Demoted the Diamond One gülüşü değil abi o. Bir anda yine dün Demoted the Diamond One büyük yazıyı dodge'ladık ama ya. Hadi gel bir tane Irelia atayım size. Conqueror, Presence of Mind. Eh, ah ya ulan adam Darius aldı. Gangplank midmiş lan kaka. Ay. Hmm. Bunun page biraz troll mü oldu ya? Bir tık trollü. Ay şey de almadık oradan. Unchilly Fink de almadık. Bak adam Unchilly Fink almış ya. Of nasıl Unchilly Fink almam ya. Azir LeBlanc. Aa Kubon geldi lan. Yılların o da top lane'dir ha chat. Ha, Darius midmiş. Twitch Rivals'ta oynamıştık Kubonlara şarkı. Şarkı ne karşı. Abi Starbucks'ta seni sinir eden veletlere olan anını anlatsana. Geçen gördüm onları yine. Bana diyor abi diyor niye öyle diyorsun bana yayında. Dakika dörtte sıfır manayla kule altı milyon kesme Rampage. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Çok güzel, çok güzel dedim bunu. Darius ama şey olduğunu bilseydim, Gangplank olduğunu bilseydim sağ yeşil almazdım ya. Middari de var ya harbiden Yasuo'yu da deşer ama ha. Doran Shield alacağım ya çünkü early'yi E G P'ler genelde bu matchup'ın early'sini kazanır chat. Kanka bu, bu ne boktan bir invade. Buradan gidip de adamı kesme ihtimalimiz sizce olabilir mi? Adam gördü gitti bile şu an.
Ha, aa, müziği eşliğinde gittiniz değil mi kaka?
Allah'ınızı seviyorsunuz. Bu neydi ya? Adam da bile durmuş ya orada. Adamın redinden mi başlasaydık acaba? Osman lobiyi şimdiden ısıtmasına gerek yok ya. Zaten şu an D biriz. Böyle sağ sol sağ solumuzu bir koyalım ya. Üffenle trap. G P yüzde otuz üç win rate babak. Tamam. Kubon da benim gibi yaşlı kurtlardandır yalnız chat. Bu yaptığım hiç güzel olmamış olabilir yalnız. Nasıl vurdun kule ya? Nasıl vuruyorsun ya? O bir adımı atmamam lazımdı ya. Mitolu koydum yalnız. Adamların bize attığı flame'i görmemek için. Sıkıntı yok. Ben yalnız iki olana kadar var ya. Tamam wave güzel kaldı. Look top wave.
Oğlum biz yesek elmayı o kadar can gelmez. O neymiş ya? Senin gibi elmayı iki, iki level mi yapmış? Ne? <laughs>
<laughs> Ya ben benim iki levelde bile o kadar dolmuyor ya. Adam şeyini aldı ya. Mana da bitiyor. Adam var ya.
Aynen çık baba. Oy. İyi iyi iyi. Fena değil. Base'imi alayım ben şurada da. Atmayacağım ya. Şeylen atmak istiyorum. Ben bu adama nasıl yetişeceğim ya? <laughs> Bu tecrübe değil de neydi ama şimdi bana onu söylesenize siz. Hani bu tecrübe değildi de neydi?
Klas eskimemiş kankam.
Harbiden tecrübe değil de neydi ya? Ay Wave lütfen lütfen. Bok gibi çok kötü oldu ya. Wave gidecek mi? Tamam potumu şeyimi alayım. Wave bir tek leş gibi kaldı ama neme problemo. Irelia gerçekten paslanmaz dedi Panky'ye. Ben ama sana burayı düzelttirecek miyim? Onu bir sor bakayım bana. Tamam düzeltti. Aynen. Oh. Bir ninja tabi al, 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 alsam mı acaba? Ninja tabi alsam var ya parçalarım. G P dünya binincisi abi, dikkat edin. <laughs> Bak Essence Reaver kasıyor, o adam da pişman olacak chat, onu söyleyeyim size. Bence böyle bu matchup'ta hiç kasılmaz ya Essence Reaver. Ben şuraya şöyle bir ward'ımı koyayım. Burada birazcık ince bir freeze deneyeceğim. Adam ama harbi leş gibi oynuyor G P'yi ya. Onu e nasıl tuttu? Hiç ümidim yok da. Tamam burada gene chill chill'e devam ediyorum. Zor bir oyun olacak ya bu bizim için. Ölmeyeceğim, öleceğim. Hecarim niye öyle bir şey yaptın kanka ya? Niye böyle yaptın Hecarim ya? Niye bıraktın kulesini? Hadi lan Vayne. Hadi oğlum.
Çok leş oynadı Vayne ya.
Eli kalkmıyor beynin.
Biraz kötü oynadı eleman. Karşı G P solak bakkal. <laughs> Solak bakkal. Bak Essence Reaver G P'lerin hepsi bir gün... Bak o build'de oy- oynuyorsanız yani çok iyi G P oynuyor olmanız lazım. Çünkü hata payı çok az cidden chat. Of ölüyorum ha. Tamam, ben base atayım. Yasuo alsın plate'leri oradan. Aha öldürebilirler ha. Hayır ona değil. Ona değil. Ona değil. Çok çok salaksınız kanka ya. Valla. Ya ping diyeceğim de sizi. Sonra velet gibi ağlayacaksınız ya. Bravo yani. Hecarim siz fight yapın orada. <coughs> Flash'ını aldık. Flash'ını aldık diyelim.
İyi tarafından bakacaksın kanka.
Aynen. İyi tarafından bakacak olursak adamın flash'ı gitti. <laughs> E'ye E'ye flash attıktan sonra direkt çıksaydım keşke ya.
Beyler bak şimdi siz eziksiniz, anlamıyorsunuz.
Bak neyse ama adam aldı. Bak.
Ezikler anlamaz. Oraya flash atacak diye attı o ultiyi.
Bak flash'ını aldık.
Yanlış mıyım kaka?
Tabi tabi doğru diyor Fatih abim, ne dese doğrudur.
Yani oraya flash atacaktı adam. At, adam ezik çıktı, atamadı.
Bak ama şimdi ne oldu? Hecarim aldı kill'i mesela, anladın mı?
Ha, öldü.
Ha, ne oldu? Baba diye. Okulda başka çocuklar var diye kaka. <laughs> Anladın mı? Baba diye. O, başka top lane'ler de var diye. Ne yapayım diye. Adamın ikinci flash'ını hesaplayamadım. <laughs> Ee, Hecarim koş lan arkadan. Baba biraz da biz hani kill alalım. Hecarim eşeği. Aha Vayne main kill aldı lan. Vayne. Only Allah can judge me kaka. Oy helal lan Hecarim. Oğlum git lan git git eşşoğlu eşek. Abi ben vermeyeceğim ben sana bu minyonu. Niye yani durup hala farm almaya çalışıyorsun ki? Koy ultiyi, koy ultiyi artık. Öl lan.
Tamam ya, bu oyunu kazandık herhalde. Öldün öldün. Aa öyle öldüremiyor lan. Hecarim ölme. Tamam, Divine'ım da bitti. Ben bir de gider şu bot farmlarını da güzelce alırım şekli. G P ya Vayne, ona nasıl öldün kanks ya. Kanks var ya hani sen şaşırmışsın birader ya. Geldim. E'yi çok kötü attım.
Bassaydın ultiyi canlıya da girerdin orada.
Yoktu ki, yeni geldi ulti ya.
Ha öyle mi? Media Markt abi. <laughs>
Komik değil yalnız, haberin olsun.
Ne alaka onu da hani hala anlamadım yani.
Yok komik değil, sen neye güldün öyle? Bak gittiler öldüler ya.
Media Markt'a göre.
Abi siz var ya iflah olmazsınız ya. Yalnız flash'im var, sıkıntı yaratabilirim biliyor musunuz?
Babadan gelen sekiz yüz elli gold.
Bitmez bitmez. Onlar şeyi yapsın, ben bunu yapayım. Yapın baba Drake'inize. Yalnız bayağı güçleneceğim ha. Base'den sonra. İki tane de mountain'ımız var, çok iyi. Vallahi çok iyi.
Kulelere tek şekli.
Bayağı iyi.
Kulelere tek şekli dedim ya, artık onu vermiyor diyorlar. Ben çok eski kalmışım ya. Ne yapıyor artık? Ha, direkler değişti değil mi? Doğru.
Tabi tabi. Oo, ben de diyorum ne diyorsun Fuat abi?
Ne yapıyor? Ne işe yarıyor?
Armor M R veriyor ya.
Ha, ne
yüzde altı armor M R veriyor. Bak flash'ım da var. Bu fight benim. Wait.
Scale ne demek kaka?
Wait my pressure. Scale işte bekleyip gü- güçlenmek. Mesela outscale dersen hani G P late game'de Irelia'dan daha güçlü oluyor ya, outscale etmiş oluyor. Anladın mı?
Anlamadım.
Ya niye böyle yapıyorsunuz oğlum?
Yalnız danaya girer gibi girdiler sana.
Abi ya just abi wait my pressure yazıyor çocukları. Why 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 just wait my pressure, what's the point on fighting on mid just. Bitti oyun, bitti ya.
Oyun bitir, bitti ya. Vallahi helal ya. Bravo ya. Ha görüyorsunuz ama ne yapayım yani chat, ne yapabilirim ya? Baksana şu adamın yediği Q. Canla Q'su yiyorsun ya. Ya yazıklar olsun sana ya. Ya şu G P, ben böyle G P oynasaydım ben oyunu kazanacak mıydım Fatih abi? Bana bunu söyle Allah'ını seviyorsan ya. Ben bundan önceki Kayle olsaydım ben oyunu kazanacak mıydım? Ben bu G P olsam oyunu kazanacak mıydım? Gözünü seveyim bir şey söyle ya.
Team Diff kaka işte. Tamamen şans. Coin flip diyorlar ya Valorant'ta da kaka.
Tamam sakinim. Ya bu oyunun lose olması diğer oyunlarıma yansıyabilir yani, onu söyleyeyim size. Hani öyle bir lose, travmatik bir lose olabilir yani. Şu itemlere bak. Mümkün, mümkün mertebesi yok ya bu oyunun. Yasuo. Oğlum gel abi kapışalım burada, gel. Gel.
Zac Turbo Int.
Hayır abi öyle de girme ya. Kapışacağız, yapacak bir şey yok. Hani gördünüz benim. Hadi lan Yasuo ölme, Yasuo ölme, Yasuo ölme, Yasuo ölme. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen. Ay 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 ay. Tüh. Bitti. Bu oyun diğer oyunlara yansır. Yani bunu da ben bu çocuğu bot lane'e yazarım bu lose'u da. Şunların bir mute'ünü açayım. Make sure to dokuz x Vayne T Y G G.
Boyun bizi Valo'ya geçirtir diyorlar.
Yani bu oyun
Abi Valo'ya otur.
ya tam yani o kafa bir oyun yani.
LoL'ü bıraktıran oyun ha. <laughs>
Ya dude. Adam weak side lan çocuğu weak side oynuyorsun diye beşe on üç mü olacaksın?
Kaka Randuin'u
Al G P de weak side oynuyor.
Randuin'u basacağın yere koy kaka slota.
Güzel güzel info kakam. Al adam da doğru söylüyor. Al G P weak side oynadı. Adam kötü mü oynadı? Adam on üç kere ölmedi baba. Herif ben lane'i freezelerken adam gitti dilencilik yaptı ya. Kazansın abi bu G P.
Bir golem aldı adam değil mi?
Adam gitti golem aldı ya. Adam ezilirken. Ne oldu yani? No ganks no roams. Only bla bla bla.
Sen bu köpeklerle niye muhatap oluyorsun?
<laughs> Tıraş çocuğu. Aha aha aha. İşte ta hadi be. Helal. Bu oyun biter. Onlar kazanır mı lan orada?
Çok büyük bir kumar oynadım ama tutacak o kumar.
Yanlış yaptın gibi geliyor bana.
Yok, tuttu.
Ama Yasuo kesti hepsini. Enta attı adam.
Çok büyük kumar oynadım ve tuttu. Ama o Zeri öldükleri an adam zaten sıfırdı. Bel- biliyordum orayı kazanacaklarını.
Dari Mari vardı ya ama orada kaka.
Oo. Yok yok kaka. Hani bu da bu da hani benim tecrübemdir, anladın mı?
Adam bir de bir Q çekti. Ben dedim Dari şimdi ultileyecek hepsini.
Sındayım kardeş.
Yayının ömrünü uzatan fight ha kanka.
Oh be.
Ulan, tam Valo'ya göz kırpmıştık.
Oh be.
<laughs>
Rest. Meine Welt ist verkehrt. Şimdi gerçekler. Benim hayaller.
Mentale artı elli koyan oyun.